Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Roblox'ta süper kahraman oyunu oynuyoruz. Ben bunda birazcık geliştim. Flash kıyafetini aldım, iki bin yapıp. Arkadaşlar hemen biraz başlamak istiyorum çünkü bayağı uğraşacağız. Yani süper güç kullanınca sanırım para geliyor. Bazen aa bak ben iyi olduğum için bu bana. Öldün mü lan? Kim vurdu sana? Bak onu döveyim baba. Kim vurdu sana? Babişko. Kim vurdu? Arkadaşlar bu benim babam değil ha. <laughs> Şaka şaka. Benim kafa gitti ya. Arkadaşlar boş verin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aranın kanalına da abone olmayı unutmayın. Aa, kötü kahraman. Ama ona karışmayacağım. <laughs> Çünkü o otuz üç seviye. Oha. Aa, bitti enerjim. Oo, yirmi beş speed patch falan filan. Abi gelsene artık, upgrade gelsin arkadaşlar. Ben hızımı buradan upgrade'ledim. Eskiden, eskiden <laughs> çok yavaştım. Şimdi bayağı hızlı gidiyorum. Bakın arkadaşlar. Çok hızlı gidiyorum. Oo, arkamdan bir şeyler gidiyor. Arkadaşlar dört upgrade sonra bu geliyor herhalde. Ya da iki. Ee, arkadaşlar oynuyor oyunu. Çok güzel gözüküyor. Abi. Anam lan yanlış oldu. Ha, adamlar da yapabiliyor bu arada. Tek benim özelliğim değil bu. Aa, o kötü adamdı ya. Nerede o? Nerede o? Ben onu geçerim ya. Hızlan! Arkadaşlar benim yüz seksen onun birkaç hızı var. Bakalım ben geçebilirim onu. Allah vur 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 vur. Lan vur lan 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 lan. Easy, easy'ymiş ya. Benim için easy değil ama hayır. Bu ne? Ne oldu? Öldüm. Geliyor böyle. Hızlanmaya geldim. Çok hızlıyım ya, Flash'ım ben çünkü. Arkamdan dede ne yapıyor? Oha! Oy, beni yakalayamadı.
Aa, adam takıldı ya. Adam gerçekten takıldı. <laughs> Adamın sesleri geliyor arkadaşlar. Anam, lan yanlış taraf. Yine yanlış taraf. Anam, oh kafam, ay kafam, kafam, oy, ah kafam, ay, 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 ah kafam, oy, anam. Kafaşlarım gitti. Arkadaşlar bugün şu maskeyi almaya çalışıyorum. Bu maske <laughs> yüzümdeki maske arkadaşlar, altında gösterdiğim maske. Bu maske. Evet, bu maske arkadaşlar. Flash maskesi aslında şu. Ama çok pahalı, o yüzden alamıyorum. Alamıyorum. O ses çıktı ama almadım. Aha. Tek başlarıyken alabilirim. Anam lan, ay. Tek vuruyorlar lan. Bak yüz tane vurdum, geberdi ya. Arkadaşlar bunlar yüz tane <laughs> vurdu. E buradan kaç arkadaşları gelmesin. Kafam gitti. Pış, yine kafam gitti. Arkadaşlar bakın şimdi. Bak bunun özelliği bu da. Bak şimdi. Bak. Wow. Elektrik. Arkadaşlar zaten flash elektrik atabiliyor. O yüzden. Arkadaşlar o zaman günün sorusu, sorusu gelsin. Artık ben size sorular sorabilirim. Belki her videoda. O zaman günün sorusu gelsin. En sevdiğiniz süper kahraman ne? Benim en sevdiğim süper kahraman Spy Spider-Man diyorum. Flash. Eskiden Spider-Man çünkü. Favorimdi çünkü benim. Yani sizinle çok merak ediyorum. Yorumları yazmayı unutmayın. O zaman devam edelim. Wow. Arkadaşlar çok güzel yerler var. Sizi buraya gezdireceğim. Arkadaşlar benim en sevdiğim yerde laboratuvar. Bunun zaten dizisinde laboratuvarda geçiyor. Şimdi sizi oraya götüreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Başladık. Abo! Allah. Yanlış. Neyse. Gidiyor.
Arkadaşlar buradan atlayıp yüzeceğiz. Bir saniye. Arkadaşlar yüzeceğiz. Ve burada. Abicim çok iyi değil mi? Ama yukarı nasıl çıkacağım? Şurada uçma şeyi var ama onu almayacağım. Flash çünkü ya, tamam ya alıyorum. Ama neyse. Aa, yanlışlıkla şey demiştim. Şunu anladık. Şunu ön yap. Bunu piu yap. Tamam arkadaşlar, aldım. Bakın şimdi. Wow. Arkadaşlar burayı şöyle geçmemiz gerekiyor. I am the f la. I am the fool, geçtim. Arkadaşlar görüyorsunuz benim hızım bu kadar. Geçtim. Geçtim. Wow, çıktırmurgi. Allah! Daha çok gezeceğiz arkadaşlar. Daha çok gezeceğiz. Evet, şuralardan da geçelim. Flash benden ben ondan birazcık daha hızlıyım ama. Ya Flash kadarım, anladınız mı? Arkadaşlar ben de üstü tamamlayınca sanıyordum Flash olacağız. Ama öyle değilmiş. Upgrade'liyormuşuz. Bugün geldi aklıma upgrade'lemek. Sanırım upgrade'leyince oluyor dedim. Oldu. Şey yaparsak da sanırım e, adını unuttum. Heh. E, upgrade. Oo. Bir sürü kötü adam var. Döv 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 döv. Kaç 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 kaç. Abi herkes bütün sülale neden toplandı? Herkes neden? Herkes bana neden? Oha! Nasıl geçtim? Yalnız ben o, az önce o camın içinden mi geçtim? Bana mı öyle geldi? Bakayım. Bir saniye. Yok. Bir saniye.
Az önce ben bunun içinden... Neyse. Aha. Lan yanlışlıkla. Ulan. Run. A- Abicim yanlışlıkla çarptım. Abi senin neden hiçbir yerin kırılmadı, benim kırıldı? Arkadaşlar. Nasıl sistem bu ya? Neyse arkadaşlar. Oo, drift attırıyorum kendime. Oo, baksanıza yıldırımlarım buraya kadar geliyor. Enerjim bitti buraya kadar. Evet, like atıp abone olmayı unutmayın. Bakalım kaç paramız var. Aa, seksen sekiz, doksan falan sıktım, param sıktım. Arkadaşlar bu arada birazcık çirkin gözükebilirim. Bunu almıştım. Al işte. Çok çirkin gözüktüm hatta. Neyse arkadaşlar böyle devam edelim. Bu, evet. Ben yürülerim. <laughs> Arkadaşlar koşuyorum. Çok hızlıyım. Şu anda bütün gücümle koşuyorum ve bitti. Evet çok çirkinim ya. Ve bak. Arkadaşlar ben diğer maskemi takacağım. Bu kötüymüş. Ben bunu neden aldım? Bunu tak. Daha mantıklı, baksanıza daha iyi. Ah kafam. Nereye gittim be? Lan. Ne yaptın adama? Lan ne yaptın adama? Lan ne yaptın? Aha flashmış o da. Anam en kötü flash o. Nereden aldın lan kız? Lan söyle nereden aldın? Ah geliyorum. Flash flash'a kapışalım gel. Ay. Hayır yapma. Gel buraya. Çat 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 çat. Of kafama vurdu. Çok kötü öldüm. Adamı kurtaracağız derken kendimiz öldük arkadaşlar. Run. Anam. Koş. Oraya gideceğim arkadaşlar. Allah'ım. Anam. Uf. Allah. Tamam.
Aha. Bu tarafa gitmem gerekiyor. Uçma. Geliyorum. Gelemiyorum. Kapışma, siz kapışın. Hayır. Ya bitme. Ha bu taraf. La bu taraftaymış. Bu tarafta. Abi öldürmüş adamı. Yazık değil mi adama ya? Neden uçuyorsun bir de? Bak gel buraya. Terbiyesiz gel. Anam gel buraya. Abi ben neden tek koşup ve yumruk atabiliyorum? Neyse ben hızlanıyorum. Bayağı hızlanıyorum. Arkadaşlar aslında şu demir gücün kullanılır. Uçmayla değiştireyim. Neden biliyor musunuz? Hırsızlar gelince, hırsızlara dalınca şu demir gücünü kullanın. Sınırsız ve bayağı iyi. Sınırsız bir gücü var. Bakın şimdi. Hırsız bulursam deneyeceğim. Ay yanlış yaptık. Hırsız. Lan. Oha. Çok çok şey. Az can götürüyor bu. Kaç. Can da götürmüyor. Az diyecektim de ben şu anda tek denedim. Demir adam oldum. Kötüymüş ya. Arkadaşlar burada dans edelim. Dansım da yok. Bu. Puh. Arkadaşlar ben kafama göre gidiyorum. Şimşekim. Şimşek. Oo, iki bin üç, otuz iki, otuz. Otuz. Aynen. Anam kaç. Anne. Burada göreyim. Burada göreyim. Duruyor lan. Bekle orada Geliyor. Dolamıyorlar arkadaşlar. Ben şuradan kaçtım. Oha! Kaçtım dedim, daha çok onun yanına gittim. Yalnız bu da oradaymış ya. Al işte. Arkadaşlar iyi izleyin. Never got free. Allah burada değil mi? Ne biçim zıpladım ama. Bakın şimdi. Hop. Arkadaşlar ne biçim çıktım ama. Bu da benim gideceğim. Ama bu da bayağı fazlaymış ya. Bir Robux yetmiş bir, bir tane şey yetmiş Robux. Bin para yüz Robux. Beş bin para dört yüz Robux. Ee, abicim isterseniz isterseniz daha fazla alsaydınız. İsterseniz evimi alın, ne yapayım? Abicim Robux'um az var. Yani var. Ablamdan isteyeceğim, çok az isteyeceğim. iki bin tane. Demesine de ben bunu harcamam abicim. Fazla yani. yedi yüz Robux on bin para. Hiç harcamam. Abi! Oy hırsız sandım ya. Hırsız san... Hırsız olsaydı. Aha! Lan sen nasıl geldin buraya? Anam! Koş! Anam! Adamsın be! Adamsın, kimsin? Oluyor mu şimdi? Sen ne vurdun ya? Seninle tanışmak istemiştim. Neden vurdun? Çok acıdı. Adam uçtu ya. Dur ben de geleyim. Süpermen'le yarış yaparken. Ana Süpermen geçti. Aha adam ay. Ana gel buraya. Hot. Çat. Allah ya yanlışlıkla. Allah yahu. Herkes bana neden vuruyor? Neden vuruyorsunuz? Neden? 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 Arkadaşlar o zaman birazdan bitirelim. Neden?
Lan benim bu var zaten. Bu mu? Ne? Bu. Abi benim gözlüğüm mü? Yok, maske benim de gözlüğüm olmaz ya. Benim gözlüğüm mü? Benim gözlüğüm mü? Acaba? Benimki? Benimki değil. Ben koşuyorum. Koşabildiğim kadar hızlı koşuyorum hatta. Ayağıma bakın. Kollarıma bakın. Upgrade üç tane. Arkadaşlar artık ben bunu harcıyorum çünkü çok hızlı geçiyor. Uy bu ne? Vay. Vay be. Lamborghini'den daha hızlıyım. Vay. Oo, abi oraya kadar yetti sadece. Arkadaşlar o zaman birazdan bitirelim. Daha şimdi bitirelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. O zaman bu kadar olsun bu. Popoma neden vurdun? Al sana. Gel buraya. Al sana. Al al al. Gel gel. Gel yanıma gel. Yanıma gel lan. Gel yanıma. Gibi. Geber. Aa! Arkadaşlar o zaman bu kadar olsun video. Görüşürüz. Bay bay.